Tipi süpürge.
Sabah şeyi abi.
Elemanı mı?
Bir yere mi tutuyorsunuz?
Birkaç noktaya birden tutularak ölçülebiliyor. Her noktada değişik ölçüler alarak ortalaması kabul ediliyor.
Üzerine alırken.
Olabilir. Onu getir. Gevşet biraz. Tekrar başa dön. Al. Dur bakalım.
Test işlemleri tamamlanan cihazlarımız etiketlenerek sevkiyata hazır hale getirmektedir. İçeride görülen parlak yüzey paslanmaz çeliğe yapılan polisajla sürtünmeyi en aza indirmektedir. Son olarak burada testi tamamlıyoruz. Test işlemimizi bu şekilde tamamlıyoruz.
Testi ne yapılıyor? Makine ne yapıyor testi?
Makina binanın yükünü deprem izolatörüne yansıtarak dayanımını kontrol ediyor. Depremlerde binalarımızın hasar görmemesi için gerekli olan bir cihazdan bahsediyoruz. Bu cihaz deprem olduğu anda binanın yıkılmasından çok binanın kullanılır halde kalmasını sağlayan bir sistemdir. Bu sistemin dizaynı, imalatı, montajı tarafımızdan yapılabilmektedir. Tüm malzemeler Türkiye'de üretilmektedir. Testlerimizi kendi laboratuvarımızda yapabilmekteyiz. Bu şekilde TIS firması olarak, teknolojik izolatör firması olarak Türkiye'de ilk defa bu üretimi gerçekleştirmekteyiz.
Bu sistem dünyada daha önce kullanılıyor mu?
Dünyada daha önce kullanılan sistemler var, bunun benzerleri var. Fakat bizim ürettiğimiz kayıcı malzemenin üretimini yapıp, buluşunu yapıp, patentini alarak diğer firmalara rakip olmuş durumdayız. Bunun Amerika'da, İtalya'da, Japonya'da üretilen firmaları var. Türkiye'de satış yapanları var. Yurt dışından Türkiye'ye ithalat yapılmaktadır. Bizim yapacağımız bu sistemle ithalatın önünü kesmiş olacağız.
Türkiye'de bu sistemi kullananlar var mı? Devlet kullanıyordur muhtemelen bir takım binalarda. Bunu nereden getiriyor? Ne kadara getiriyor? Bu sayede ne olacak?
Şu anda Türkiye'de deprem bölgelerindeki yapılan hastanelerde deprem izolatörü kullanmak mecburi kılındı. Şartnamelere göre kullanılması gerekiyor. Deprem bölgeleri dediğimiz Gölcük, İstanbul, Kocaeli, Adapazarı şeklinde bunlardan daha önce yapılanlar bu süreçte bizden önce imal edip de yapılan hastanelerde yurt dışından ithal edilmekte. Fiyatlar oldukça yüksek olduğunu duymaktayız. Bunlarla birlikte kullanılan nereden alındı? Amerika'dan Endonezya'dan, İtalya'dan ithal ettiklerini biliyoruz. 2 senelik çalışma sonucunda bu malzemenin patentini aldık. Bu malzemenin özelliği yüksek dayanıma karşı kullanılabilir ve yüzeydeki bu malzeme sürtünmeyi en aza indiren malzeme olarak bulundu ve patenti alındı.
Ya bütün her şey bunda.
Bütün iş burada mühendislik hesapları ve bu malzemeye dayanmaktadır.
Peki bunun için